Evde yer misin bilmem ama...
Yemem.
Metin, biz çıkıyoruz.
He. Ne yapayım? Su mu dökeceğiz arkanızdan gelip?
Yani pes, inanılmazsın.
Bu kadar dramatize etme canım. Eni konu yazlığa gidiyorsunuz. Üstelik bu mevsimde. Burjuva kokuşmuşluğuna serin çözüm.
İyi günler.
Merhaba.
Merhaba. Nereye gidiyorsunuz?
Bir haftalığına yazlığa gidiyoruz. Annem biraz sıkıldı da.
Hmm.
Niye böyle yapıyor anne?
Baban mı?
Evet. Yani düşmanmışız gibi davranıyor ya.
Oğlum. Son 25 senemi önce ayakta durabilmek, sonra da bu adamın soğukluğundan seni koruyabilmek için harcadım ben. Ama bu sorunun cevabını bilmiyorum. Yapı mı, huy mu ya da bir açlık mı? Bilmiyorum.
Ne yapacağız orada ya? Patlarım ben.
İyidir iyidir, bir gidelim hele. Ne alemde seninki?
Anne.
Hoşça kalın.
Memnun oldum, sağ olun.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
İyi günler. İyi günler.
İyi günler. Hoşça kalın.
İyi günler. Buyurun oturun.
Tok duruyor herif.
Öyle duracak tabii, ne bekliyordun?
Çıkar mı bir şey?
Çıktı say. İzni de verecek, hisse de alacak, gör bak.
Çok iddialı oldu. Bence bu kadar emin olma.
Eminim. Düşünsene oğlum. Herifin hangar gibi açığı var. Bu bilir gıdım gıdım boğazlanacağını, zeki heriftir.
İyi de açık dediğin şey artık demode kardeşim. Alem mi yapmış? Evet yapmış. Vatandaş ne yapayım lan yaptıysa diyecek.
Bu resmin neresinden baktığına bağlı.
Nasıl yani?
Fotoğrafı öyle nal gibi koyarsan olmaz ama... Tatyanaların arasından bir tane erkek modeli yuvarlak içine alır da işte bu dersen... He?
Yuh be, yuh ulan be.
Ulan ben şimdi senin... Dikkat etsene kardeşim.
Ay çok özür dilerim. Çok üzgünüm.
Neyse, bir şey yok.
Ben hep yapıyorum bunu. Sakarım ben, sar.
Önemli değil canım. Gerçekten.
Ya yapabileceğim bir şey varsa ben...
Yok yok. Üzülmeyin lütfen. Hiç önemli değil.
Neyse, tekrar özür dilerim. Bir şey gerekirse nasıl olsa burada oturuyorum.
<laughs> Ah, of. Sakar olduğumu söylemiştim.
Rıhtımlar üzerinde mi? Ben bayılırım ama siz...
Klasikleri izliyorum bu aralar.
Hı hı. İzleyince bana da verir misiniz? Ben de seyretmek isterim.
Olur tabii. Borçluyum size.
Tam 7 yıl önce Poliski Caddesi'nde. Okulda birlikteydik. O zaman saçların
Kısaydı.
çok sıska bir kızdı. Dişinde de tel vardı.
Aa, özür dilerim. Ben sizin için erken olduğunu bilmiyordum.
Hayır hayır. Hiç de değil. Ben uyuyakalmışım sadece. Gelsene lütfen.
Ben filmi getirmiştim.
Film mi?
Evet, dün istemiştiniz hani.
Ha evet film. Ben kahve yapacağım da acaba siz de bir...
İyi ama sizin için biraz erken galiba.
Yo hayır, lütfen.
Peki, bir kahve. Cem yoktu değil mi?
Evet yok. Tanıyor musun onu?
Biz aynı mahalledeyiz, unuttunuz mu?
Ha öyle ya. Onlar Ayvalık'ta. 2 dakika. Giyineyim, hemen kahve. Söz.
Tamam, acele etmeyin.
Kolay gelsin anne.
Sağ ol oğlum.
Peki ne kadardır buradasın?
Ben geçen yılbaşından beri buradayım. Benim için bir parti düzenlemişlerdi.
Öyle mi? Ne güzel. Peki orada ne yapıyorsun? Okuyor musun yani?
Öğretmen olacağım.
Öğretmen. Bu çok güzel. Abim Charlie de çok zeki biridir. Kolejde okuduğu yıllarda hep okul birincisiydi.
Bu sadece zeka işi değil. Onu vermeyi de bilmek gerek.
Evet, bunda haklısın. Ben seni daha önce de görmüştüm. Çok sıska bir kızdın.
Ah, eski duyarlılıklar. Bakar mısınız şuna?
Evet. Bizim zamanımızın duyarlılıkları.
Gerçekten gitmem lazım. Teşekkür ederim.
Yaşlı değilsiniz.
Sayılırdım.
Daha çok kazanmış bir haliniz var.
Kazanmış mı?
Evet, kazanmış. Doğrusu sizin yerinizde olsaydım, göz çevremdeki iki kırışa güle oynaya katlanırdım.
İlginç. Yerimi vermeye niyetim yok tabii ama doğrusu senin neyi hedeflediğini de merak ediyorum.
Şöyle söyleyelim. Mesela muhabir olmadan editör. Ya da miço olmadan kaptan.
Başın her zaman belaya girer.
Ya da ne bileyim, stajsız yönetici.
Bunu inkar Bana
Bir paraşüt desteği.
kimsem yok.
Anlıyorsunuz değil mi?
Hem de çok iyi.
Hayatı kendim öğrenmek zorunda kaldım.
Bu tabii şeye bağlı, şeye...
Bazı şeyleri öğrenmeye gerek yok.
Neyi feda edebileceğimi, değil mi?
Mesela anneler.
Evet. Yani hayır. Yani evet.
Ne demiş adam?
Sabırlı
İyi bir satıcı.
Önce ruhunu satmalıdır. Evet.
içinde varlığı ve seni diğerlerinden ayırabilir.
İçki?
Hı hı, olur.
Ne peki?
Ne olursa.
Gelsene. Merhaba. Bugün otobüs biletini aldım. Buradan hemen gitmelisin kızım.
Henüz gitmek istemiyorum.
Lady, annen yıllar başkalarına yemek yaparak yaşadı. Tek dileği
<laughs> Bu film kaçıncı defa baştan başlıyor Allah aşkına?
Değiştireyim mi?
Hayır, uyumak istiyorum ben.
Hayır,
Gidiyorum.
Ama saat 5 bile değil daha.
Kahvaltı da içmeye başladık, unuttun mu? Ah!
kadar olun.
Ah! Ah!
Bir anda kötülük yapacak.
Ciao.
Burada dinlenebilirsin. Merak etme, yemem seni.
Ama bunu kabul edemem, olmaz.
Hadi ama. Böyle gidemezsin.
Bu da ne şimdi?
Dur kalkma, ben getiririm.
Alo Müge? Alo. Müge duyuyor musun beni? Müge? Alo. Alo Müge duyuyor musun? Alo.
Hayır.
Evet.
Çıkmam gerek benim, acele et.
Ama
Ne?
bu kadar kötü olamaz. Ben...
Bak, çok önemli bir toplantım var. Sonra konuşsak.
İnanamıyorum sana ya. Kaç yaşında peki bu? Kaç? 30. Yuh be. 25. Olmaz abicim, olmaz abicim. <laughs> Alçaksın oğlum sen. Kart zamparasın sen. Yuh be. <laughs>
Buyur hanımım.
Bu insanlara neler oluyor Hatice? Neler oluyor? Dünya ne zaman berbat bir yer oldu biliyor musun Hatice? İnsanlar bir gün başımıza taş yağacağı korkusunu terk ettiğinden beri. Evet, ondan beri. Biz bundan korkardık. Bizden evvelkilerdi. Başımıza taş yağacak derdik. Taş! Daha öncekilerin başına yağmış mıydı? Bilmiyorum.
Ama korkardık. Allah'ın gazabından korkardık. Azgınlıktan, azmaktan, sapmaktan korkardık Hatice. Öyle olanlarımız bile 40 kat karanlığa bürürlerdi kabahatleri. Melekleri gücendirecek şeyler yaparsak taş yağardı Hatice, taş. Bu insanlara neler oluyor Hatice? Neler oluyor?